millet istedikten sonra tabii elde gidecek ya. <laughs> yani sen bunun önüne geçemezsin ki. Yani zorla bu milletin elinde tutmaya gücün yetmez. Millete rağmen bu yürümez zaten. Sonra nedir bu laiklik Allah aşkına? Bir tarif edin diyorsun. Tarif etmiyor. Efendim diyor her yerde değişir. E bu ne bir şey ya. Yani bugün her kavramın lügatte bir tarifi var. Ve her kavram, her mefhum, efradını cami, ayarını mani bir tarife ulaşmak mecburiyetindedir ki o kavram, o mefhum nereyi bulsun, yerini bulsun. Ama çıkıyor İçişleri Bakanı, devletliğine karışır, ee gerisini niye söylemiyorsun? devlete karışır demiyorum. Dün Boğaziçi Üniversitesi'ndeyim. Gençler de oradan biraz böyle esinlenmiş olacaklar ki kalktılar aynı şu ifadeyi kullandılar. İşte Sayın Başkan siz ne düşünüyorsunuz layıklık hakkında? Nasıl bir şey olacak? Layıklık elden gidiyor endişeleri var. Ne olacak? Ben de genç arkadaşlara şunu söyledim. Ya Batılı diyor ki Sezar'ın hakkı Sezar'a, Tanrı'nın hakkı Tanrı'ya. Ama bu ülkenin İçişleri Bakanı diyor ki Sezar'ın hakkı var, Tanrı'nın hakkı yok. E bu ülkenin yüzde doksan dokuzu üstelik Müslüman. Hem laik hem Müslüman olunmaz. Ya Müslüman olacaksın ya laik. İkisi bir arada olduğu zaman adeta ters mıknatıslanma yapar. Mümkün değil ikisinin bir arada olması böyle olunca ben Müslümanım diyenin tekrar yanına gelip bir de aynı zamanda da layıkım demesi mümkün değil. Niye? Çünkü Müslümanın yaratıcısı olan Allah kesin hakimiyet sahibidir. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Bak bu yalan. <laughs> Koskoca bir yalan. Bunların anayasacılarına teklif ettik. Gelin dedik anayasaya egemenlik kayıtsız şartsız milletindir maddesinin yanına bir parantez açalım. Ne olacak dediler? İçine beş senede bir yazacağız dedim. Öyle deyince gülmeye başladılar. E niye gülüyorsunuz dedim ya. Beş senenin dışında milletin böyle bir hakkı var mı? Kuzular burada birbirlerine baktı. Hakikaten ya yok galiba dediler. <laughs> aldı kaçtı mı aldı kaçtı mı var ya O. Oh. Nerede söylüyor bunu? Sene 85. Marmara Oteli'nde tartışmalı bir toplantı yapıyoruz. Anayasa üzerine orada söylüyor. Ve kendisi ben de bunu böyle söyleyince bu sefer de kattı. Olmaz öyle şey dedi o sırada eski maliye bakanı buraları kan o da kafası tam böyle zil zurna sarhoş ayakta duramıyor o da akıl veriyor. Korkarım ki aynı masada hazırladınız bu anayasayı dedi. Niye? Adamlar ayık kafayla hazırlamıyorlar bunu sarhoş kafayla hazırlıyorlar. Dolayısıyla da bunların anayasası iki sene bile dayanmıyor daha üçüncü senede delik deşik ediyorlar. Ve şu anda bu anayasa delik deşik. Çok ve bak şimdi ne diyorlar? Geçen günü gazeteciler soruyor. Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Bak burada işi iyi düşünün. Nereye giderken? Sandığa giderken milletindir. Ama maddede ve manada egemenlik kayıtsız şartsız Allah'ındır.